Griffith'in deneyi 1928. Griffith bu deneyde kalıtımda görevli aktarılabilir bir madde olduğunu keşfediyor ve bu madde ölü bakterilerden canlı bakterilere geçebiliyordu. Ancak bu maddenin tabii ki DNA olduğunu Griffith maalesef belirleyemedi. Ama biz yine deneyden bahsedelim. Deneyde Griffith ne kullanmış? S tipi yani kapsüllü hastalık yapıcı bakteriler. Bu arada zatürre hastalığından bahsediyoruz burada. Streptococcus pneumoniae bakterisini kullanmış. Bir de R tipi kapsülsüz olanları yani zararsız bakterileri kullanmış. Şimdi Griffith'in deneyinde ne anlatıyor onu anlatalım. Öncelikle kontrol etmiş kapsüllü ve kapsülsüz bakterilerin. Önce fareleri almış, kapsülsüz bakteriyi enjekte etmiş. Birinci de burada görüyorsunuz. Kapsülsüz bakterileri enjekte ettiği fare yaşamış. İkinci deneyde kapsüllü bakterileri farelere enjekte edince fareler hastalanıp ölmüşler. Sonra şöyle bir düzenek kurmuş. Kapsüllü bakterileri içine koymuş, alttan ısıyı vermiş ve kapsüllü bakterileri öldürerek ısıtmış ve bir özüt elde etmiş. Sonra bu özütü yine farelere enjekte etmiş ve farelerin yaşadığını görmüş. Dördüncü deneyde bir özütümüz vardı hatırlayacak olursanız. Bu özütü kapsülsüz bakterilerle yani R tipi bakterilerle karıştırıyor. Tabi bu arada kapsülsüz bakteriler yaşıyor. Özüttekiler artık öldü. Sonra bunu fareye enjekte ediyor ve farenin öldüğü görülüyor. Gördüğünüz gibi fare burada niye ölmüş? Bununla ilgili sonuçlara bakalım. Çünkü farenin kanını aldıklarında kapsüllü bakteri görülmüş. Halbuki özütteki kapsüllü bakteriler ölmüştü. O zaman ölen bakterilerin DNA'sının ya da DNA parçalarının kapsülsüz bakterilere geçtiği sonucuna varılmış. Böylece kapsülsüz bakteriler hastalık yapıcı özellik kazanmış. Yani kapsüllü hale gelmişlerdir. Peki bu deneyi nasıl yorumlayacağız? Tabii ki Griffith burada genetik bilginin bir molekül aracılığıyla aktarılabileceğini göstermiş. Ama tabii ki bu molekülün DNA olmadığını ya da olduğunu bilmiyor. Zaten biz bu olaya transformasyon diyoruz. Yani bir bakterinin ortamdaki DNA parçalarını alması transformasyon olarak geçiyor.